Merhaba. Bugün sizlere Mad Parfüm'ün bizlere sunduğu Bruno Gold Intense parfümünden bahsedeceğim. Bruno Gold'u daha önce kanalda değerlendirmiştik. İsterseniz o videoya da kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi sıra Bruno Gold Intense'de bu parfümü öne çıkan yanlarıyla anlatmaya başlayacağım. Parfümün çok naif bir kokusu var. Kesinlikle baş ağrıtmayan veya rahatsızlık vermeyen kibar bir koku. Bulunduğunuz ortama kesinlikle tatlı bir ferahlık vereceğine eminim. Parfümün üst notalarında tropikal meyveler, tarçın, karanfil, şeftali tarzı ferahlık uyandıracak kokular bulunuyor ve bu kokuları Hindistan cevizi, yasemin çiçeği ve vanilya gibi notalarda destekliyor. Eğer Bruno Gold parfümü size çok şekerli geliyorsa Bruno Gold Intense'yi denemelisiniz. Diğerine göre Intense olanı biraz daha tok bir koku sunuyor. Sitesinde bin Türk Lirası fiyatı olan bu parfüm kullanıcılar arasında oldukça popüler. İstediğiniz başka bir parfüm varsa yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Bu parfümün videosu da bir önceki videonun yorumlarında istenmişti. O arkadaşa da buradan selamlarımı iletiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz destek olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.